Hoş geldiniz Hakim Beyciğim.
Hoş bulduk. Pasta aldım. Çayın yanında iyi gider.
Aa, şekeriniz fırlayacak gene.
Ah, kırk yılda bir canım çekti. Çay demle hadi. Söyle kızlar da gelsin.
Evde yoklar ki. Leyla erken çıktı. Zaten Gazel de dün gece eve gelmedi.
Dün gece eve gelmedi mi? Nerede kalmış peki? Benim niye haberim yok?
Sonat'la Sera'da ders çalışacaklardı.
Ben bu evin bostan bekçisi miyim? Niye bana söylememiş?
Benim hatam, unuttum size söylemeyi, affedersiniz. Gazel'in bir kabahati yok.
Fesubhanallah, gene başladın korumaya. Hem niye bizim evde çalışmıyorlar? Gelsinler burada gözümüzün önünde çalışsınlar.
Ama orası da yedi kat yabancı değil ya. Ablasının Sera'sı Hakim Beyciğim.
Gazel! Tunç! Açsanıza biriniz şu telefonu ya. Gazel ya, duymuyor musunuz telefonu? Susturun şunu.
Seninki mi bu?
Hayır, senin bu. Benimkinin şarjı bitik.
Sustur artık şu lanet şeyi ya. Of.
Alo, ne var?
Gazel, ne biçim açıyorsun telefonunu sen?
Ne olmuş baba? Telefon açışım da mı faul? Onu da beğendiremedim.
Gazel, ne biçim konuşuyorsun sen?
Of, canımın istediği gibi konuşuyorum. Hem niye aradın sabah sabah?
Neredesin sen? Dünden beri eve gelmemişsin.
Bravo baba. Sonunda fark ettin yokluğumu.
Kızım, sesin hiç iyi gelmiyor senin. İyi misin?
Hayır, iyi değilim. Hiç iyi değilim. Ben bir süre hiçbirinizi görmek istemiyorum.
Ne diyorsun Gazel sen? Bu ne terbiyesizlik?
Duydun işte. Eve meve gelmeyeceğim. Haberiniz olsun.
İnanabiliyor musun Sadakat? Telefonu yüzüme kapattı.
Ay hiç öyle şey olur mu? Hat kesilmiştir.
Ha,
Neredeymiş?
telefonunu da kapatmış. Sanki Gazel'le değil de bir yabancıyla konuştum.
Acaba Sonat'la mı kavga ettiler?
Ben çıkıyorum.
<laughs>